Anadolu bir
Efendim Şengün Rukiye Yeşil Nacar, hemen sahneye davet ediyorum kendisini.
Sandıklarımızda saklı gizli cevherleri henüz daha çıkarmadık. Arkadan geleceklerde de merakla bekliyorum.
Sen dost ararsan koş Mevlana'ya, yeniden.
Kelebeklerden ilham aldık. Geleneksel sanatlarımızla kelebek tasarımını birleştirdiğimizde de bu kıyafetler ortaya çıktı. Kendi dokuduğumuz kumaşlarla özel tasarımlar çıkarttık. İpek, Alanya ipek dokuma tekniği kullanılarak ipek kanatlar yapıldı ve doğal boyalarla renklendirilerek işlendi. 15 kelebek kostümümüz var. Bunun yanında hali hazırda 15 Türkiye Yüzyılı bayrak kostümümüz var.